Her peygamberin bir bittim noktası vardır demiştik değil mi? Hazreti Nuh'un bittim noktası o. Hazreti İbrahim'in bittim noktası ateş. Hazreti Yusuf'un bittim noktası kuyu. Hazreti Musa'nın bittim noktası neresiydi? Medyen'deki çeşmenin başıydı değil mi? Senden gelecek her hayra o kadar muhtacım ki ya Rabbi diyordu. Bitmiş. Düşünün, bu zat prens. Sarayda yetişmiş, büyük bir imparatorluğun sarayında yetişmiş bir prens. Ve mevcut Firavun ölünce yerine geçecek üç adaydan biri Musa. Evet, Güney Orduları Başkomutanı aynı zamanda. Habeşistan seferinden galip bir komutan olarak dönmüş. Bir de reytingi yüksek. Mısır İmparatorluğu'nda, ülkesinde. Ama birdenbire bir şey oluyor. Aslında bence Musa'nın en büyük mucizesi ne biliyor musunuz? Yedi Beyza'dan, Asayı Musa'dan daha büyük mucizesi saraydan kurtulmaktır. Saraydan kız kaçırmak değil, saraydan şehzade kaçırmak önemli olan. Bu şehzadeyi bu saraydan nasıl kurtarırsınız? Bu çok zor bir şey. İşte o kaza cinayeti öyle çıktı. Aslında dün sarayın hatırlı bir şehzadesi, prensi, ama ertesi gün kaçak bir, işte cinayetle suçlanan kaçak biri. Medyen sularında, Medyen çeşmesinin başında gidecek yeri yok. Ya Rabbi diyor, senden gelecek her hayra o kadar muhtacım ki. Aman Allah.